Yüz hareketlerini ve sözcükleri taklit etme. 7. Bölüm. Yüz hareketlerini ve sözcükleri taklit etme. Normal gelişim gösteren bebeklerde çok erken dönemlerde ağız ve yüz hareketleriyle yüz ifadelerinin ve sözcüklerin taklidi görülebilmektedir. Taklit becerisi bir çocuğa sosyal yaşantı paylaşımını, karşılıklı bağlılık duygusunu ve çevresindekilerle sosyal etkileşimde olan bireyler arasındaki iletişimi sağlamaktadır. Otizmli çocuklar yüz hareketlerini, yüz ifadelerini ve sözcükleri taklit edebilmede ciddi zorluklar yaşamaktadır. Bu nedenle bu tür becerilerin doğrudan öğretilmesi gerekmektedir. Yüz hareketleri ve ifadelerinin öğretimine temel insan hareketlerini taklit etme becerilerinin, özellikle büyük kas hareketlerinin taklidi, öğretimi tamamlandıktan ve yönerge anlama becerilerinde de belirli bir ilerleme gözlendikten sonra başlanması önerilmektedir. Sizler çocuklarınızla, öğrencilerinizle yüz hareketlerinin ve ifadelerinin taklidini çalışacaksanız, öncelikle ilk öğretim oturumlarında yerde ya da sandalyede çocukla karşı karşıya, yüzünüz çocuğun yüz hizasına denk gelecek şekilde oturun. Yüz hareketi ve ifadesi öğretiminde özellikle başlangıçta ayna kullanılması, çocuğun yaptığı yüz hareketini görebilmesi açısından oldukça faydalıdır. Öğretime yüz hareketleriyle başlayıp ilerleyen aşamalarda yüz ifadelerine geçin. Aşağıda yüz hareketleri ve ifadelerinin taklidine ilişkin öğretimin nasıl yapılacağı açıklanmıştır. Üfleme. Çocuğun dikkatinin sizin üzerinizde olduğu bir anı yakalayıp, nötr bir yüz ifadesiyle ağzınızı olabildiğince az hareket ettirerek böyle yap deyin. Sonra da ağzınızı olabildiğince geniş açıp ciğerlerinizi hava doldurup kuvvetli şekilde üfleme hareketi yapın. Eğer çocuk rahatsız olacaksa çocuğun yüzüne doğru üflemeyin. Çocuk 4-5 saniye içinde sunulan modeli taklit etmezse yeniden deneyelim deyip yeni bir deneme başlatın. Eğer çocuk modeli taklit edip üfleme hareketini birkaç deneme sonrasında yapamıyorsa öncelikle borazan ya da düdüklü bir enstrüman veya köpük üfleme becerisini öğretin. Üflenecek enstrümanı birkaç aşina alternatif arasından çocuğun seçmesini sağlamanız süreci kolaylaştırabilir.
Çocukla yüz yüze otururken siz köpüğü dudaklarınızın önünde tutun ve köpüğü üfleyerek çocuğa model olun. Ardından böyle yap ya da benim gibi yap deyin ve köpüğü üfleyin. Çocuk yardımsız olarak köpüğü üfler hale geldikten sonra sizin köpüksüz olarak havaya üflemenizi model almasını isteyin. Eğer çocuk köpük üflemekten hoşlanmazsa geniş bir kasenin içinde duran tüyü ya da kağıt mendili üfleme üzerinde çalışmayı deneyebilirsiniz. Çocuk yardımsız olarak köpüğü üflediği her denemeden sonra bir yanıltıcı deneme gerçekleştirin. Çocuğunuzun daha önceden öğrendiği taklit becerilerini yanıltıcı denemelerinizde kullanabilirsiniz. Örneğin alkış yaparak model olduğunuzda ve böyle yap yönergesi verdiğinizde çocuk hareketinizi gerçekleştirmeyi öğrendi ise bu denemeleri yanıltıcı denemelerinizde kullanabilirsiniz. Bu uygulama aşağıda örnek verildiği şekilde gerçekleştirilebilir. Anne, köpüğü üfleyerek model olur ve ardından böyle yap der. Umut, köpüğü üfler. Anne, harika üfledin der ve hemen ardından alkış yaparak böyle yap der. Umut alkış yapar. Anne, köpüğü üfleyerek model olur ve ardından böyle yap der. Umut köpüğü üfler. Anne, süpersin, üfledin der ve atıştırmalık bir şeyler ikram eder. Çocuk üflemede edinim için gerekli ölçütü karşıladıktan sonra ağız açma hareketlerine geçebilirsiniz. Bu hareketleri öğretirken üflemenin genelleme çalışmalarını mutlaka yapmalısınız. Örneğin ortam genellemesi için yerde çocukla karşılıklı oturarak üfleme çalışabilirsiniz. Kişiler arası genelleme için çocukla çalışan kişinin dışında başka kişiler çocukla üfleme çalışabilir. Ağız açma. Çocuğun dikkatinin sizin üzerinizde olduğu bir anı yakalayıp, nötr bir yüz ifadesiyle ağzınızı olabildiğince az hareket ettirerek böyle yap deyin. Sonra da ağzınızı kocaman açın ve 3-4 saniye açık tutun. Çocuğun da sizi taklit etmesi için 3-4 saniye bekleyin. Çocuğun sizi taklit etmesine yardımcı olmak için eğer çocuğu rahatsız etmeyecekse fiziksel ipucu da kullanabilirsiniz. Örneğin fiziksel ipucu olarak çocuğun çenesinden tutup hafifçe aşağı doğru çekebilirsiniz. Eğer çocuk bu beceride ilerleme gösteremezse çocuğun sevdiği kurabiye gibi bir yiyecekle çalışmayı deneyin.
Bu amaçla büyük bir kurabiyeyi kendi ağzınıza yakın tutun ve böyle yap deyip kurabiyeden bir parça ısırın. Hemen ardından çocuğun kurabiyesini de çocuğun ağız hizasının biraz yukarısında tutun ve çocuğun ağzını açmasını bekleyin. Çocuk ağzını açtığında kurabiyeyi ısırmasına izin verin. Çocuk rahatlıkla ağzını açar hale geldikten sonra önce kendi kurabiyenizi ortamdan kaldırıp yalnızca ağzınızı açarak çocuğa model olmaya başlayın. Son basamakta ise çocuğun kurabiyesini de ortamdan kaldırın ve kurabiyeyi ağız açma becerisinin ödülü olarak kullanın. İki becerinin karıştırmalarına başlamadan önce tek tek çalışılan beceride tüm önerileri yerine getirmenize rağmen çocuğunuz zorlanıyorsa bu beceriler daha sonra öğretilmek üzere ertelenebilir. Çocuğun özelliklerine uygun başka beceriler öncelikle tek tek çalışılabilir ve ardından karıştırma çalışmalarına geçilebilir. Yukarıda üfleme çalışmalarında olduğu gibi çocuk yardımsız olarak ağız açma hareketlerini yerine getirdiği her denemeden sonra bir yanıltıcı deneme gerçekleştirmeyi unutmayın. Dil çıkarma becerisi. Dil çıkarmayı taklit etmede zorlanan çocukların lollipop gibi bir yiyeceği yalamasını sağlayın. Çocukla karşılıklı sandalyelerde yüz yüze otururken lollipopu elinize alın ve böyle yap diyerek ve dilinizi çıkararak şekeri yalayın. Hemen ardından çocuğun lollipopunu ağzına yakın bir mesafede tutun ya da dudaklarına hafifçe değdirin. Çocuk dilini çok az çıkarıp lollipopa dokunsa bile onu mutlaka ödüllendirin. Çocuğun dilini her seferinde biraz daha fazla çıkarması ve lollipopu yalaması durumunda ise bir öncekine göre daha fazla ödüllendirme yapın. Çocuk iyice dilini çıkarıp da lollipopu yaladığında önce kendi yaladığınız, sonra da çocuğun yaladığı lollipopu, yiyeceği ortamdan kaldırın. Tüm aşamaları tamamladıktan sonra yeni becerilerle çalışmaya başlayabilirsiniz. Yüz hareketleri ve ifadelerine ilişkin yeni beceriler aşağıda listelenmiştir. En fazla 7-8 beceriyi birlikte çalıştıktan ve çocuğunuz her denemede doğru tepki verdikten sonra yüz hareketlerinin ve ifadelerinin taklidinin öğretimini tamamlayabilirsiniz. Yeni beceriler. Dudakları kavuşturma. Alt dudağı ısırma. Üst dudağı ısırma. Dişleri birbirine vurma. Öpücük yapma. Dudakları yalama. Öksürme. Gülme.
Başı iki yana sallama. Hayır. Başı aşağı yukarı sallama. Evet. Mutlu, üzgün, kızgın, şaşkın ve benzeri yüz yapma. Sözcükleri taklit etme. Sözcükleri taklit etme, adından da anlaşılacağı gibi yankı yapmaya benzer bir biçimde birinin söylediğinin tekrar edilmesi. Sözcük taklidi veya ekolali anlamında kullanılır. Normal gelişim gösteren çocuklarda eko yetisi öğrenme için elzemdir. Normal gelişen bir çocuk manavda patlıcanı görünce ebeveynine bu ne diye sorar. Ebeveyn bu bir patlıcan diye cevap verir. Çocuk da yankı yapar gibi tekrarlar. Patlıcan. Tipik çocuklar çoğu yeni sözcüğü bir ya da iki denemede edinirler. Böyle olunca sözcüğün tekrarlanması gerekmez. Biraz dil becerisine sahip otizmli bir çocuğun başka birinin söylediklerini yankılar halde tekrar etmekte yetersiz kalması dil gelişiminin hızını kesebilir. Bazen de otizmli çocuğun anında tekrar etmeye muktedir olamadığı ama gecikmiş ekolali yaptığı durumlar vardır ki bu da aslında öğrenme sürecinde işe yarar. Otizmli bir çocuğun annesi şu şekilde anlatıyor. Oğlumda az da olsa gecikmiş ekolali vardı. Onu ikinci doğum gününü kutlayacağımız zamanlarda teşhis konulmadan önce müzeye götürmüştük ve ördeklere bakıyorduk. Biz onun hayranlıkla ördeklere baktığını düşünürken oğlumun büyük bir hayranlıkla ördekleri beslemek yasaktır tabelalarına baktığını fark ettik. Ben ve eşim onu bir tabeladan ötekine götürerek yazıları okuduk. Lütfen ördekleri beslemeyin ve ardından vak vak diye ekliyorduk. Müzede sözcük öbeğini tekrar etmedi. Ama gecenin bir vakti uyanıp aynen şöyle dedi. Lütfen ördekleri beslemeyin. Vak vak. O ana kadar gecikmiş ekolali diye bir şey duymamıştım. Dolayısıyla bu olayı oğlumun ileride cümle kuracak şekilde sözcükleri bir araya getirebileceğine inanarak hayra yormuştuk. Değerlendirme. Çocuğun ekolali becerilerini değerlendirmek için etrafınızda hiç malzeme veya nesne bulunmadığından emin olun ve çocuğu yanınıza, tercihen tam karşınıza oturtun. Değerlendirmede önce basit sesler seçin. Örneğin söyle, ma, söyle, ba gibi. Eğer çocuk basit sözcükleri yankılarsa söyle, top, söyle, taş gibi tek heceli sözcüklere geçin.
Buradan çok heceli sözcükleri ve ardından da cümlecikleri değerlendirmeye geçin. Şimdilik ekolali davranışın yankıya benzediğini aklınızda tutmanız yeterli. Eko yapmanın öncülü başka birinin sözlü davranışını, yani bir sözcüğü ya da bir sözcük öbeğini söylemesi, davranış ise çocuğun bu sözcük öbeğini tekrar etmesidir. Eko yapmada kontrolün sağlanması önemli adımlardan biridir. Dilin kapılarını gerçekten de açabilir. Çünkü eko yetkisi öğrenme becerisini arttırır. Öğretim. Çocuğa söylediğiniz şeyi taklit etmeyi öğretmek, çoğunlukla daha karmaşık ifade edici dil becerilerinin temelini oluşturur. Eko yapabilen bir çocuğun ekolü ipucuna tepki verme olasılığı daha yüksektir. Ekolalinin öncülü sadece sözel bir uyaran olabilir. Dolayısıyla geçerli bir eko tepkisi almak için nesnenin kendisi veya resmi göz önünde olmamalıdır. Çocuğunuzun ekolali becerilerini değerlendirmek amacıyla söyle, top dediğinizde çocuğun görüş alanı içinde bir top veya top resmi olmamalıdır. Çocuğunuzda eko becerisi yok ise bu beceriyi geliştirmek için sistematik eğitime ihtiyaç duyacaktır. Bütün becerilerin edinilmesinde aynı süreç vardır. Bunlar ipucu sunma, ipucunu silikleştirme ve hata düzeltme şeklinde sıralanır. Amaç geçerli bir eko tepkisidir ama başlangıç seviyesinde olan çocuklar için öğretime istek bildirme modeli içinde başlamak en iyi sonuçları verir. Belki de siz çocuğunuza sözcüklerinizin ekosunu yaptırmayı, o ödüllerini isterken çoktan başarmışsınızdır. Ödül niteliği taşıyan nesneleriniz elinizin altında değilse, çocuğunuzu karşınıza oturtup onunla eko alıştırmaları yapabilirsiniz. Ancak böyle yaparsanız büyük olasılıkla problem davranışlara ve çalışmaya karşı isteksiz olmasına neden olursunuz. Bunun yerine transfer yöntemlerini kullanarak eko yapmayı öğrenmesinde ona yardımcı olun. Aşağıda eko transferine örnekler bulunmaktadır. Örnek 1. Anne, köpük, baloncuklar hazırdır. Anıl, köpük. İstek bildirme. Anne, köpük derken köpüğü üfler ve sonra köpük tüpünü masanın altına saklayıp tekrar söyle, köpük der. Anıl, köpük der. Anne, köpük, köpük geldi derken köpüğü üfler.
Örnek 2. Anne, Yiğit'i yüz yüze salıncakta sallarken aniden salıncağı durdurur. Yiğit, ah, beni salla anlamında istek bildirme. Anne, a, a derken salıncağı sallar. Parktan uzaklaşırken söyle, a der. Yiğit, a der. Anne, a der, Yiğit'i geri salıncağa götürür ve bir süre sallar. Örnek 3. Anne, Oğuz'a çok sevdiği meyve suyunu gösterir. Oğuz, meyve suyu, istek bildirme. Anne, meyve suyu derken bir yudum alması için meyve suyunu Oğuz'a uzatır ve sonra meyve suyunu arkasına saklarken söyle, meyve suyu der. Oğuz, meyve suyu der. Anne, meyve suyu geldi derken pipeti Oğuz'a uzatır. Ayrıca ödül niteliği taşımayan nesnelerin resimleriyle başka bir transfer yöntemi de uygulayabilirsiniz. Bu yöntemde çocukla birlikte bir resme bakarken baktığınız resmin, resimdeki nesnenin ismi, ekolalisini yapıp sonra kartı ters çevirerek kapatıp herhangi bir görsel uyaran olmadan ekosunu tekrarlamasına gayret etmelisiniz. Eko yapabilmek büyük olasılıkla telaffuzu da geliştirecektir. Hele de çocuğunuzun yüzünüze tam bakacak şekilde karşısına oturtup ağız hareketlerini izlemesini sağladıysanız. Sözcüğü ağır çekime alır gibi söylemeniz veya sözcükteki sesleri büyük kısımlar halinde vurgularken yüz hareketlerinizi abartmanız da telaffuzunuzun iyileşmesine yardımcı olabilir.